Merhaba arkadaşlar, ben Melih Hoca. 7. Sınıf Fen Bilimleri dersi 1. dönem 2. yazılı sınavına hazırlık videosunda bir araya gelmiş bulunmaktayız. Biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı yine açık uçlu sorular yayınladı. Bu soruların çözümlerini birlikte yapacağız. Hadi vakit kaybetmeden başlayalım. Birinci sorumuz. Birinci soruda bize diyor ki, uzay araştırmalarında kullanılan aşağıdaki araçların görevlerini kısaca yazınız. Gözlemevi, gözlemevleri dünyadan uzayı gözlemlemek için kurulan içinde teleskopların bulunduğu yerdir. Yapay uydu, dünyanın ya da gözlemlenmek istenilen cismin yörüngesine yerleştirilen araçtır. Yapay uydular hangi amaçlarla kullanılabilirdi? Haberleşme, keşif, askeri amaçlar için. Roket, dünya atmosferini geçmemizi sağlayan araçtır. Teleskop, uzayı gözlemlememizi sağlayan araçtır. Uzay mekiği, tekrar kullanılabilen uçağa benzeyen uzay aracıdır. İlk sorumuzun cevaplarını kısaca böyle yazabiliriz arkadaşlar. İkinci sorumuz, uzay kirliliğine neden olan durumlardan iki tanesini yazınız. Burada ilk olarak yazabileceğimiz ömrünü tamamlamış uydular uzay kirliliğine neden olur. İkinci olarak roket yakıt depoları, bunu yazabiliriz. Sonra uzay teleskopları, uzay teleskobu, bunu yazabiliriz. Burada yine uzay istasyonları, bunu yazabiliriz. Uzayda bulunan her madde uzay kirliliğine, yani bizim gönderdiğimiz yapay olan her madde uzay kirliliğine neden olabilecektir. Bunlar eklenebilir arkadaşlar. Üçüncü sorumuz, takım yıldızı kavramını açıklayarak bir örnek veriniz. Takım yıldızı şöyle diyelim. Yıldızların konumları ve aralarındaki mesafe değişmez. İnsanlar daha kolay gözlem yapmak için yıldızlardan şekiller oluşturmuşlardır. Bir örnek diyor. Mesela büyük ayı, hemen peşine yazabileceğimiz küçük ayı gibi örnekler verilebilir arkadaşlar. Dördüncü sorumuz. Bir araştırmacı mikroskopta incelediği bir hücrenin hayvan hücresi olduğu sonucuna ulaşmıştır. Buna göre araştırmacının bu sonuca kesin olarak ulaşmasını sağlayan gözlemlerinden iki tanesini yazınız. Bu sonuca kesin ulaşması için bitkiye ve hayvana ait yapıları gözlemlemesi gerekecek. Bizden iki tanesini istiyordu. O zaman hayvan hücresinde bulunan yapılardan sentrozom kısmında belki sentrozom organelini gördüyse hayvan hücresi demiş olabilir. Yine lizozom organelini gördüyse hayvan hücresi diyebilir. Yine koful küçük ve çok sayıdaysa, O zaman yine hayvan hücresi diyebilir. Ya da eğer hücre duvarı yoksa hayvan hücresi diyebilir. Ya da kloroplast yoksa hayvan hücresi olarak adlandırabilir. Bu yapılar ne yapar? Hayvan hücresi olduğunu gösterir. Beşinci soru. Bir öğrenci mikroskopta inceleme yaparken göz hücresi ve sperm ana hücresinde gerçekleşen bölünme çeşitlerini gözlemliyor. A'da diyor ki buna göre gözlemlenen hücrelerde gerçekleşen bölünme çeşitlerini yazınız. Göz hücresinde gerçekleşecek olan mitoz, çünkü göz bir vücut hücresi, sperm ana hücresi bu üreme ana hücresi olduğu için burada gerçekleşecek olan bölünme de mayoz bölünme. B'de diyor ki gözlemlenen hücre bölünmeleri arasındaki farklardan 3 tanesini yazınız. Burada hemen şöyle yapalım. Şuraya mitoz bölünme yazalım. Şuraya da mayoz bölünme yazalım. Mitoz bölünme aşamasında ilk olarak yazacağımız 2 hücre oluşur. Mayozda 4 hücre oluşur. Burada kromozom sayısı aynı. Burada kromozom sayısı yarıya iner. Burada oluşan hücreler birbiriyle şöyle yapalım. Oluşan hücreler aynı. Oluşan hücreler farklı yapıya sahip diyebiliriz arkadaşlar. Altıncı sorumuz. Ekvatordan Kuzey Kutbu'na doğru hareket eden bir geminin izlediği yol görsel üzerinde oklar ile gösterilmiştir. Görselden yararlanarak aşağıdaki soruları cevaplayınız. Şimdi A'da diyor ki geminin K, L ve M noktalarındaki ağırlıklar arasındaki ilişkiyi açıklayarak yazınız. Ağırlıklar arasındaki ilişki M büyük, L, L de büyüktür K. Çünkü kutuplara doğru gidildikçe çekim kuvveti artar. B'de geminin K, L ve M noktalarındaki kütleler arasındaki ilişkiyi açıklayınız. M eşit L'ye, o da eşit K'ye. Kütle neydi? Değişmeyen madde miktarıydı.
Değişmeyen madde miktarı olduğu için bütün noktalarda aynı olması beklenir. 7. soru, sürtünmesiz bir ortamda F kuvveti ile K cismi üzerinde yapılan iş çizilerek aşağıdaki gibi gösterilmiştir. Aynı F kuvveti ile K cismi üzerinde daha fazla iş yapıldığı bir durumu aşağıdaki şekilde çizerek gösteriniz diyor. Şimdi bu kez ne yapmamız lazım? Burada iki tane durumdan bahsedebilirim. Hemen şöyle çizelim. Birincisi K cismi yine ne yapabilirim? 10 santimetre hareket ettirebilirim. Yine K cisminin geleceği yer, biz de onun gibi çizelim. K cisminin geleceği nokta yine 10 santimetre olur. Ama bu kez F kuvvetiyle değil, ne yaparım ben? 5F kuvvetiyle hareket ettiririm. Ya da bu kez ne yaparım? Yine aynı cismimiz, K cismimiz. K cismimizi aldık. Bu kez yine K'ya, bu kez F'imi değiştirmem. Aynı F'e uygularım. Bu kez K'ya ben ne yaparım? Şunu şöyle uzatalım. K'yı bu kez ben şuraya kadar getiririm. O zaman K'nın geleceği nokta ne derim? Bu kez bu K'nın ulaştığı yer 40 santimetre derim. Ya kuvveti arttırarak, burada ne yaptık birincisinde? Kuvveti arttırdık. İkincisinde de ne yaptık? Kuvvet aynıydı bu kez. Yolu arttırdık. O zaman ya kuvveti arttırarak ya da yolu arttırarak biz burada daha fazla iş yapmasını sağlayabiliriz. 8. soru. Bir cisim sürtünmesiz bir yolda şekildeki gibi P noktasından serbest bırakılmış. P noktasından serbest bırakılmış. Ne? Sürtünmesiz bir yolda. Buna göre cismin P, R ve S noktalarındaki kinetik ve potansiyel enerjilerini gösteren sütun grafiğini çiziniz diye söyledi. O zaman hemen şu kısımda şöyle oluşturmaya çalışırsak, şurada o zaman şurası enerjileri oluşturacak. Şurada ne yapacak? Bizim noktalar aşamasını oluşturacak. Şimdi başta P'deyken bunun sadece E potansiyeli vardı. Kinetik enerjisi E kinetik sıfırdı. R noktasına geldiğinde bu kez ne olacak? Şu P noktası R noktasına geldiğinde bu kez sürtünme ihmal edildiğine göre aynı değere ulaşacak. E kinetik dediğimiz değer maksimum değerine ulaşacak. Şu potansiyel enerjiyle aynı değerde. Burada EP'nin sıfır olması beklenecek. Son durumda H yüksekliğine sahipse o zaman ne olacak? Burada Burada E kinetik ve E potansiyelin birbirine eşit olması beklenecek. Niye? Başlangıçta 2H'tı. Bunun H kadarı potansiyel olarak kaldıysa o zaman H kadarı da kinetiğe dönüşmesi gerekecek. Aslında burada 2H dediğimiz şey E potansiyel. Burada 2H'lık mesafe kadar E kinetik oluşacak. Burada H kadar ve H kadar kinetik artı potansiyel enerji oluşacak. Tabi burada H kadar dediğimizde ki kısımda cismin kütlesinin ve çekim kuvvetinin de önemli olduğunu unutmamak gerekir. Şimdi senaryo 2 kısmına geçtik. Birinci soru, uzay kirliliğinin yol açabileceği durumlardan iki tanesini yazınız. İlk bir tanesini yazalım hemen. Uydulara zarar verme. İkinci yazabileceğimiz istasyona zarar verme. Yine yazabileceğimiz uzay mekiğine zarar verme, astronotlara zarar verme. Bunların hepsi ya da bu uzay teleskopuna zarar verme. Bunların hepsi uzay kirliliğinin yol açabileceği durumlar. Biz bunlardan bu iki tanesini yazmış olduk. İkinci soru. Bir araştırmacı mikroskopta incelediği bir hücrenin köşeli bir yapısının olduğunu belirlemiştir. Buna göre araştırmacının sadece bu hücre çeşidini incelerken yapabileceği gözlemlerden iki tanesini yazınız. Sadece bu hücre çeşidi. O zaman köşeli yapıya sahipse ne olacak? Bu bir bitki hücresi olacak. Bitki hücresinde ne vardı? Bitki hücresinde kloroplast dediğimiz yapı vardı. Besin üretilmesini sağlayan yapıydı. Ayrıca ne olabilir? Bu kofulun büyük ve az sayıda olduğunu gözlemleyebilir. Ya da neyi gözlemleyebilir? Hücre duvarı dediğimiz yapıyı gözlemler. Bu yapıları gözlemlediğinde bunun bitki hücresine ait olma kısımlarını gözlemlemiş olur. Üçüncü sorumuz. Bir öğrenci mikroskopta inceleme yaparken kas hücresi ve yumurta ana hücresinde gerçekleşen bölünme çeşitlerini gözlemliyor. Buna göre gözlemlenen hücrelerde gerçekleşen bölünme çeşitlerini yazınız. Kas hücresinde gerçekleşen bölünme çeşidi mitoz bölünme. Yumurta ana hücresinde gerçekleşen bölünme çeşidi de mayoz bölünme. Gözlemlenen hücre bölünmeleri arasındaki farklardan 3 tanesini yazınız. Şimdi mitoz ve mayoz arasındaki farklardan. Bu kez farklı örnekler yazalım. Mitoz ömür boyu devam eder. Mayoz bölünme belirli dönemleri kaplar.
Mayoz bölünmede üreme hücreleri oluşturulur. Mitoz bölünmede tek hücrelerde üremeyi sağlar. Mitoz bölünmede çeşitlilik oluşmaz. Mayoz bölünmede çeşitlilik oluşur. Bunları yazabiliriz. Diğerlerinden farklı yazmaya çalıştım arkadaşlar. Dördüncü soru. Dördüncü soruda sürtünmesiz bir ortamda K cismi üzerinde iş yapılmak istenmektedir. Bunun için yapılan uygulamalar numaralanarak aşağıda verilmiştir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Bu uygulamalardan hangileri ile yapılan işin alınan yola bağlı olduğu gözlemlenebilir, yazınız. Bu kez ne? Alınan yola sadece yolu değiştireceğim. Sadece yolu değiştirmem için o zaman ne yapmam lazım? 1 ve 2'yi seçmem lazım. Çünkü F kuvveti, F kuvveti 2F. O zaman 2F kullanıldıysa ben sadece alınan yola bağlı olduğunu göstermek istiyorsam F'lerin aynı olduğunu seçmem lazım. 1'de de F kuvveti, 2'de de F kuvveti var. Kuvvetler aynı. Birinde 1, 2, 3, birinde 3 birim yol aldırılmış. Birinde 1, 2, 3, 4. 4 birim yol aldırılmış. Sadece yol değişmiş. Evet. Birincide 1 ve 2'yi seçmem gerekiyor. Bu uygulamalardan hangileriyle yapılan işin cisme uygulanan kuvvete bağlı olduğu gözlemlenebilir, yazınız. Bu kez ne diyordu? Kuvvete bağlı. Bu kez kuvveti değiştireceğim. Yollar aynı olacak. O zaman bu kez de neyi seçebilirim? 1 ve 3'ü seçebilirim. Hemen yola bakıyorum. 1, 2, 3. Burada 3 birim. Burada yol 1, 2, 3. 3 birim gidiyor. Bir tanesi F kuvveti, diğeri 2F kuvveti. Evet, sadece kuvveti değiştirmişim. O zaman yapmam gereken kısım 1 ve 3'ü seçmek olacak. Beşinci sorumuz. Bir cisim sürtünmesiz bir yolda şekildeki gibi K noktasından serbest bırakılmıştır. Buna göre cismin K, L ve M noktalarındaki kinetik ve potansiyel enerjilerini gösteren tüm grafiği çiziniz diye söyledi. Hemen bunu tekrardan çizmeye çalışalım. Burada enerji diyelim şuraya. Enerji. Şuraya da cisimler diyelim. Buraya da cisim diyelim. Ya da noktalar diyelim şöyle.
Noktalar diyelim. İlk olarak K noktasında, L noktasında ve M noktasında istemişti. K noktasında sadece nesi var? Cismin potansiyel enerjisi var. K noktasında potansiyel enerjisi var. Kinetik enerjisi sıfır değerini gösteriyor. Kinetik enerjisi şurası. O zaman şuraya yazalım. E potansiyel. Şurası da E kinetik. L noktasına geldiğinde artık bu ne yapacak? Yarı yarıya bölüşecekler. İkisinin de E potansiyel, E kinetik dediğimiz enerjileri aynı olacak. M noktasına geldiğinde bu kez potansiyel enerjisi en az, kinetik enerjisi şuradaki kısmı şöyle çizersek kinetik enerjisi aşaması da maksimum değerine ulaşacak. E kinetik dediğimiz değer ortaya çıkacak. Burada çizmemiz gereken sütun grafiği E potansiyeli de şöyle mesela belirtelim. Bu şekilde olur arkadaşlar. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sınava çalışmanızda size yardımcı olabilmişimdir. Sınavınızda şimdiden başarılar dilerim. Gireceğiniz sınavlarda umarım hep başarılı olursunuz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoş kalın.